elli beş milyon lira size çıksa yapacağınız en büyük çılgınlık ne olurdu?
Kesin harcardım. Dibine kadar harcardım. Ben Kıvancı kiralıyorum. Başrolle biz de oynuyoruz benle birlikte. Sürekli aralara yastık koyuyoruz falan. <laughs> Bu kadar.
Sevmediğim insanları döverdim ya. Para değil mi? Parasıyla döverdim adamları.
Bakırköy Meydanı'na bir kısmını böyle havaya atarak insanları kapıştırırdım herhalde.
Parfüm yok, parfüm alırdım.
elli beş milyon lirayla mı?
Evet. Ne yapabilirim ki abi on lira.
Ne kadar alacağınız parfüm?
Kendime yürüyen bir uçak alırdım.
Neden?
Yürüyor çünkü. Özelliği o. Diğerleri havada gidiyor, bu yerde gidiyor.
E ne anlamı kaldı uçağın?
Uçak işte abi, yer uçağı.
Artık küçük para elli beş milyon. Yani bir çılgınlık yapacak kadar büyük değil yani.
Söz yirmiden sözle Boğaz Köprüsü'nden baştan başa yirmi kilometrede dolaşacağım. Söz. Aha sen şahitsin.
Kendime metrobüs alırdım.
Neden?
Ee, o zevki tatmak istiyorum.
Ben pizza alırım valla. En, en temizi.
Niye hayaller bu kadar küçük?
Şu anlık böyle.
Bir sene sonra?
Araba büyük ihtimal.
Abi tam bilet alamayacağım için çıkmaz zaten ya.
Bekar olsam çok çılgın şeyler yapardım.
Ne gibi?
Her yani aklıma gelen her şeyi <laughs> yapardım yani.
Gece hayatına kardık, başka ne yapalım ya?
Tüm parayı iki yetmiş oranı var Galatasaray'ın, Galatasaray'a yatırırdım. elli beşi ederdi iki yüz milyon.
Ben çıldırırım ya. Yok bana gelmesin bu paracı. Bana bana bir iki milyon yeter.
elli beş milyon.
Yok yok, kalp ritim bozuldu benim valla. Beni bozar. Açık konuşuyorum. elli beş milyon beni bozar.